Deprem iki dalgadan oluşuyor. Birisi birinci dalga, e, alttan önce küt diye vuruyor bu birinci dalga. O anda deprem olduğunu anlamak gerekiyor. Yani deprem olduğunu anladığınız zaman ikinci dalga gelip sizi sallamadan, eşyaları sağa sola yıkmadan güvenli bir yer bulup orada çök, kapan, tutun hareketi yapmanız lazım. Asla üst kata kaçmak, dışarıya kaçmak gibi bir şeye, davranışa girmemek lazım. Çünkü önce merdivenler yıkılıyor. Zaten çok yakın bir depremde ayakta dahi duramayacaksınız. O yüzden kaçma davranışını asla aklınıza getirmeyin. E, camlardan, pencerelerden, eşyalar, kırılacak, dökülecek eşyalardan uzak bir yerde, varsa masa sıra altında e, tutunaraktan masanın sıranın koluna, şey, bacağına ve yüzünüzü de örterekten kolunuza, sırtınızı da pencereye dönerek depremin bitmesini beklemeniz gerekiyor. Ama bu arada içinizden saymanız, kendini kendinize telkinde bulunmanız lazım ki zihinsel kontrolü kaybetmeyin. Deprem bitene kadar bu pozisyonda durmak gerekiyor.